Efendim, muhalefette yine Ekrem İmamoğlu merkezli bir tartışma sürüyor.
Başka bir konu var mı?
Ekrem İmamoğlu'nun diğer siyasi partilerin iç işlerine müdahale olduğu belirtiliyor. Hatta bu noktada Meral Akşener'in geçtiğimiz günlerde yaptığı savaşsa savaşa varım açıklamasında buna cevaben yaptığı belirtiliyor. Siz bu konuda ne söylersiniz?
Tabii İYİ Parti ile CHP arasındaki tartışma Türk siyasi tarihi açısından ibretlik bir tartışma. Yani daha birkaç ay evvel Türkiye'yi yönetmeye talip oluyorlardı. Sayın Akşener'in Cumhurbaşkanı yardımcısı, hatta Cumhurbaşkanı adayı olarak önerdiği isimlerle bugün içine düştüğü durum karşılıklı olarak ya da onların Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak kendilerini öneren Sayın Akşener'e karşı kullandıkları üslup gerçekten ibretlik bir üslup. Biz o zaman da söylemiştik. O altılı masa, yedili masa bu kadar Cumhurbaşkanı yardımcısı gibi bir üslupla memleket yönetilmez demiştik. Siyasi parti de yönetilmez. Dolayısıyla masanın ne kadar işlevsiz bir masa olduğu ortaya çıktı. Şimdi tabii bir siyasi parti diyor ki bizim Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak önerdiğimiz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde belediye başkanı olan isimler bizim partimizin iç işlerine karışıyor diyor. Maalesef İstanbul Belediye Başkanı İstanbul'a hizmet dışında her şeyle anılıyor. Bir tek İstanbul'a hizmetle anılıyor. Bugün gelinen daha düne kadar sandık sonuçları ortaya çıkmadan bile çıkıp seçim sonuçlarını ilan ediyorlardı. Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı ilan edip kendilerini Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak ilan ediyorlardı. Gençlere seçimi kazandık diye video çekip sosyal medyada yayınlıyorlardı. Dolayısıyla böyle bir siyasetsizlik, böyle bir politikasızlık onların kendini bağlar ama sonuçta dediğim gibi artık bu millete saygısızlık aşamasına gelmiştir. Bu düzeyde olması. Daha 5 ay evvel milletin önüne çıkıp topluca poz veriyordunuz. Bugün gelinen noktadaysa en ağır ifadelerle bu süreç yürütülüyor. Dolayısıyla belediye başkanlığı, bir belediye başkanının belediye başkanlığı dışındaki her işle bu kadar anılması, bir tek İstanbul'a hizmetle anılmaması da enteresan bir süreç olarak takip edilmesi gereken bir durum ortaya çıkarıyor. Sonuç olarak arkadaşlar, siyaset millete yaslanarak yapılır, milletin desteğiyle yapılır ve millet için yapılır. Dolayısıyla demokratik bir tutum olmadan, sadece gibi yaparak, sadece bir takım imajları bir araya getirerek ortaya çıkacak siyasi tablo, işte bu bahsettiğim siyasi tablodur. Konuşulan şey nedir? Bütün bu siyasi partilerin nasıl yönetildiği değil, nasıl yönetilemediğinin ibretlik bir durumudur. Bir siyasi, bırakın siz siyasi partileri bir araya getirerek bir ittifak kurmalarını, kendi partilerinin içindeki tartışmaları toparlayamayan bir siyasi aşamaya gelmişlerdir. Bu da gerçekten siyasetin nasıl yapılmaması gerektiğine dair, siyasetin ne olmaması gerektiğine dair ibretlik bir durum olarak kayda geçmiştir. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun. Sağ olun.